Sevgili çocuklar, merhaba. Ben Aliye Öğretmen. Bu dersimizde kullandığımız paralarımızı öğreniyoruz. Günlük hayatımızda parayı sürekli kullanırız. Kantinde, markette, alışveriş yaptığımız her yerde para kullanırız. İnsanlar emeklerinin karşılığını para olarak alır ya da restoranda da parayla yemek yeriz. Hadi paralarımızı daha yakından inceleyelim. Kullandığımız para birimi Türk lirasıdır. Paralarımız ikiye ayrılır. Madeni paralarımız ve kağıt paralarımız. Eminim her yerde madeni paralarımızı görüyorsunuz. Genelde para üstü olarak madeni para alırız. Madeni paraya günlük hayatımızda şirin para diyoruz ama gerçek adı madeni paradır. 1 kuruş, 5 kuruş, 10 kuruş, 25 kuruş, 50 kuruş ve 1 Türk lirası. Kuruşun kısaltması KR şeklinde yazılır. Gördüğünüz gibi en küçük madeni paramız 1 kuruştur. Çok fazla kullanmayız çünkü değeri çok azdır. En büyük madeni paramız ise 1 Türk lirasıdır. Günlük hayatımızda en çok 1 Türk lirasını kullanırız. 1 Türk lirası 100 kuruştur. Bu durumda 100 tane 1 kuruş 1 Türk lirasıdır. 20 tane 5 kuruş 100 kuruştur. O zaman 20 tane 5 kuruş 1 Türk lirasıdır. 10 tane 10 kuruş 1 Türk lirasıdır. 4 tane 25 kuruş 1 Türk lirasıdır. 2 tane 50 kuruş 1 Türk lirasıdır. Kağıt paralarımıza bakalım. 5 Türk lirası, 10 Türk lirası, 20 Türk lirası, 50 Türk lirası, 100 Türk lirası ve 200 Türk lirası. Türk lirasının kısaltması TL'dir. En küçük kağıt para 5 TL, en büyük kağıt para ise 200 TL'dir. Hadi gelin biraz alışveriş yapalım. Bir oyuncak dükkanına gidelim. Ne kadar güzel oyuncaklar var. Hadi alışveriş yapan çocuklara yardımcı olalım.
Kayra topu almak istiyor. 20 TL'si var. Topu alabilir mi? Top 17 TL olduğuna göre Kayra topu alabilir. Kasiyer Kayra'ya 3 TL üst verecek. Yani 3 tane 1 Türk lirası. Çünkü 20 TL'den 17 TL çıksın, 3 TL kalır. Mihrimah ayıcığı almak istiyor. Ayıcık 35 Türk lirası. Mihrimah'ın 50 TL'si var. O zaman ayıcığı alabilir. Mihrimah 50 TL verince kasiyer 15 TL üst verdi. Hadi kasiyer doğru mu vermiş kontrol edelim. 35 Türk lirasına 15 Türk lirası ekleyelim. 35'e 5 TL daha eklersek 40 TL eder. 40 TL'ye 10 TL daha eklersek 50 TL. O zaman kasiyer para üstünü doğru verdi. Mevlüt robot almak istiyor. Robot 60 TL. Mevlüt'ün 45 Türk lirası var. Mevlüt robotu alabilir mi? Hayır. Çünkü 45 Türk lirası yeterli değil. Mevlüt robotu alabilmesi için annesinden kaç Türk lirası daha istemeli? Bir düşünün bakalım. Mevlüt'ün 45 Türk lirası var. 60 Türk lirası olması için 45'e önce 5 TL ekleyelim. 45, 5 daha 50. 60 olması için 50'ye 10 TL daha eklersek 60 eder. Mevlüt'ün annesi Mevlüt'e 15 TL veriyor. 45, 15 daha 60 eder. Mevlüt robotu alabiliyor. Ayaz oyuncakçıdaki motoru çok beğendi. Motoru almak istiyor. Motor 52 Türk lirası. Ayaz motoru almak için cüzdanındaki parayı sayıyor. Ayaz'ın cüzdanında bir tane 50 TL, iki tane 20 TL ve 5 tane 1 Türk lirası var. Ayaz motoru ödemek için kasiyere hangi paraları veriyor? Hadi düşünün. Ayaz 52 TL'lik motoru ödemek için kasiyere bir tane 50 TL ve iki tane de 1 Türk lirası veriyor. Yani 52 TL. Sevgili çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Paraları öğrenmek için evde bol bol paralarla oynayın. Evde kendinize bir market kurun, bir şeyler satın, bir şeyler alın ya da kumbaranızı açın ve paralarınıza bir bakın.
Kendinize çok iyi bakın.